iki bin yirmi ikiye giriş yaptık. Motorin de bir lira yirmi dokuz kuruş, benzine altmış bir kuruş zam, L P G'ye yetmiş sekiz kuruş zam, elektriğe yüzde elli zam, doğalgaza yüzde yirmi beş zam. Nasıl düşünüyorsun? Bak çocuklar da halay çekiyor abi.
Bunlar Mal- bunlar Malatyalı mı?
Zamlara... Bilmiyorum ki.
Malatya, bizim Malatyalılar halay çekiyordu ama. Ha? Fark etmiyor o zaman.
Diyarbakırlıyım. Ne düşünüyorsun abi?
Mala Ben buradan Kayısı şehri Malatyalılara hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, çünkü onlar halay çekmeye devam etsinler. Dün akşam ben de gördüm. Elektriğe çok büyük zam geldi. E tabi bu vatandaşa çok büyük yük getirecek. Vatandaşın alım gücünü düşürecek. Bu saatten sonra artık tepki göstermenin bir anlamı yok. Yani AK Parti'ye veya Sayın Cumhurbaşkanı'na tepki göstermenin bir anlamı da yok. Çünkü neden? Onlar bize hizmet etmiyorlar. Onlar kendi makamlarını, kendi birisi kendi sarayını kurtarmak için, AK Parti kendi devletini, kurduğu devletini korumak için mücadele ediyor. Yani seni beni düşünmüyorlar. Bu gençleri kimse düşünmüyor. Bu halkı kimse düşünmüyor.
Köprü yaptık, hastaneler yaptık.
yirmi
Ya yaptı ne yapar? Köprü yaptı bana ne ya? Köprü yaptı da siz farkında değilsin ama köprü yaptı da vatandaş gidiyorsa yedi yüz sekiz yüz milyon para yol parası veriyor.
Şimdi çamur atmayalım. Doğruya doğru diyelim, eğriye eğri diyelim.
Doğruya doğruya hizmet yapmıyor.
Bak bak köprümüz var. Var, Allah razı olsun.
Köprümüz var ama ama Allah razı olsun köprümüz var.
Bak ben elli iki yaşındayım. Ben Samsun Vezirköprü'denim. Evet şimdi her şey pahalı ama bak her şey pahalı. Ben şunu belki iki misli aldım ama alabiliyorum.
Dur tam bir şey söyleyeyim. Alabiliyorsun. Ben şey söyleyebilirim.
Ha ama şimdi bak doğruya doğru
Ama sen alabiliyorsun.
Herkes
diyelim.
Dur doğruya dur dur.
alabiliyor mu abi?
Eğriye eğri. Buyur.
Abi az bir saniye. Doğruya dur.
Dedi abi de, dedi ya alabiliyorum.
Dur dur. Abi bir şey söyleyeyim. Dur dur. Sen alabiliyorsun değil mi?
Herkes alabiliyor mu?
Ama acaba bak sen alabiliyorsun, sen bu poşeti dur dur.
Alabiliyorum derken bak arkadaşım cebin, cebinde para ol.
Sen bu poşeti eve götürüyorsun değil mi?
Evet.
Acaba ben götürebiliyor mu? Bu vatandaş götürebiliyor mu?
Bak sözümün bak sözümün nereye geleceğini ama bilmiyorsun abi.
Ama sen kendi şahıs olarak konuşuyorsun. Bak. Abi biliyorum. seksen sekizde
Doğruya
Tamam bir dakika ya.
seksen sekizde o zaman o dönemde bu dönemde dağlara kadar fark var. Biz bak.
Tamam bak şu anda büyük bir bulanım içinde vatandaş.
yetmiş seneden beri bu ülkede kimler var? Sağ iktidarlar var, sağ partiler var.
Yandaş medyanın böyle gündeme getiremediği konuları getiriyorsunuz ya. Vallahi sizin gibi böyle birkaç tane şeyi böyle takip ediyorum.
Eyvallah abi sağ ol. iki bin yirmi ikiye giriş yaptık ve zamlarla girdik.
Kaybetmeye başladıkça bol keseden vermeye başladı ya. Asgari ücreti yüzde elli zamlandırdı. Emekliye de tahminimce yüzde elli falan yapacak.
E şimdi asgari ücretin bir değeri oluyor mu?
Ha, kalmadı.
Madem yüzde elli zam, zaten zam yapıldığında da değeri var mıydı ayrı bir soru da.
Çünkü kasada da para yok.
Orada tek, tek çözüm var.
Kasada da para yok.
O soruya sordun ya. Tek çözüm var onun. Sünnet olmayacaksınız. Ondan sonra tamam iş.
Nasıl yani abi?
Onu
Sünnet yaptırmıyorsun, ondan sonra Hristiyan oluyorsun. Ondan sonra her şey çözülecek.
O ne demek anlamadım.
Böyle milleti kandırıyor. İyi anladın sen onu.
Ne diyorsun amcacığım anlamıyorum. Ne diyorsun?
Ya sünnet yaptırmadan bu- her şey çözülecek.
Sünnetle ne ilgisi var? Ne alakası var?
Ha, bu ne alakası var çünkü bu Batılıların elinde her şey.
Ney Batılıların elinde? Bir gel de konuş.
Her şey.
Bir, anlamadım ki ne dediğini.
Ne konuşacağım ben ya?
Ne demeye çalışıyorsun?
Ne konuşacağım? Burada milleti konuşturuyorsun.
Ya amca tamam da şimdi
E konuşturuyoruz, hak veriyoruz milletin konuşsun diye.
Ne hakkı? Hakkı burada yok.
Zam geldi, iki bin yirmi ikiye giriş yaptık.
Akıllı ol, akıllı.
Ne akıl...
Hristiyanlar onca uğraşıyorlar.
Ne akıllı? Ne? Beyniniz sulanmış, beyniniz.
Görüyor musun?
Yani
Beyniniz sulanmış. Gençlerin cep telefonlarını istiyorsunuz. Al.
Dayı sakin ol.
Al cep telefonu al. Al.
Ben bir şey demedim ya.
Neyi bir şey demedin?
Kestirmeyeceksin dedim.
Allah Allah.
Vatandaş, vatandaş bak nasıl bölünüyor.
on üç milyon emekli var.
Abi abi.
on mil, on milyonu beyni sulanmış. üç milyon istisna kültürlü insanlar.
Dışarıda onun dışarıda.
Konuşma.
Burada, burada halk temiz.
Hadi. Hala gelmiş.
Bunlar
Bu çocuklar görevini yapıyor.
Temiz, bu temiz.
Deli, Delikanlı gibi görevini yapıyor bu çocuklar. Tamam mı?
Bağırma, ne
Ne bağırma?
Abi sağ olasın. Eyvallah.
Takım tutar gibi parti tutuyorsunuz.
Ben parti tutmuyorum.
Kardeşimiz bir soru sordu.
Allah Allah.
Abi abi tamam. Soru üzerinde duralım ya.
Bak canımı sıkma, git hadi.
Yaşadım.
Git, beynin sulanmış senin, git hadi.
Tamam ya abi,
Ya,
Çocukların telefonlarını istiyorsunuz.
Öyle yok.
Gençlerin telefonlarını istiyor. Ha telefonu ha. Ne Ne?
Sünnet olmayacaksın o zaman tamam
Sünnet nedir ya? Ne diyorsun abi sen? Ne alakası var?
Sen anlıyorsun sünnet ne olduğunu.
Ne alakası var?
Alakası çok.
Peki Bir şey söyleyeceğim. Kendini Müslüman olarak tanımlayanlar çok da dürüst, çok iyi insanlar mı?
O, hayır. hayır, onu, Onu yapmaya çalışıyorlar.
Beş vakit namaz kıldığını fotoğraflarla gösteren insanlar çok mu iyi insanlar?
Amca,
Sen burada sünnet olmayacaksın vesaire gibi.
Cumhurbaşkanı şu an yönetiyor.
Bir dakika, ben amcaya bir şey söylemek istiyorum. Dayı Bak, namaz kılan bir hırsızdansa veya oruç tutan bir e, insan hakkı yiyen insandansa İnsanlara önce biz neyi öğretmemiz lazım?
ha.
İnsan olmayı, ahlaklı olmayı. Bak bir Alman, bir Alman, bir İtalyan bunu yapıyor mu? Bizim başa geçen hırsızlık yapıyor.
Her gün bir, her gün bir Her gün bir kadın öldürüyoruz. Neden?
Neden öldürüyoruz?
her gün bir annemiz ölüyor, bir kardeşimiz ölüyor.
Heh, işte bak cahillikten öldürüyoruz.
Neden?
Neden? Cahillikten öldürüyoruz.
Ha.
İşte sen baştan insan olmayı
Nasıl bak biliyor?
Ya abi konumuza gelelim rica ediyorum.
öğreteceksin. Ha.
iki bin yirmi ikiye girdik.
Evet.
Zamlarla başladık. Saydım zaten. Ne düşünüyorsunuz? Zamlar sık sık geliyor.
Kötü oldu.
Dolar düştü dendi ama fiyatlar düşmedi.
Kötü oldu. Vatandaşa herhalde bundan sonra habire zam yapacaklar. Yani üç kuruş zam yaptı. Hani eskilerin bir tabiri var. Kaşıkla verip kepçeyle geri almak diye. Hakikaten doğru yani.
Şu an kendini kurtarabilen kurtaran, bu kış atlatan atlatacak, atlatamayan bitti. Küçük esnaf kan alıyor şu an.
Hayır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyanın en iyi on ekonomisinden biriyiz diyor.
En batık on ekonomisinden biriyiz. En iyi on ekonomisi değil. En batık en on ekonomisinden biriyiz. En, en, en iyisi değil.
Neden böyle söylüyor peki Cumhurbaşkanı?
Ha? Sadece pembe tablo çizmeye çalışıyor bize karşı.
Abi sen ne diyorsun?
Sadece pembe tablo.
Cumhurbaşkanı öyle diyor. Dünyanın en iyi...
Ben benim hayalim de şu. Şu iki bin yirmi üçü de görelim de hani bütün dünya bu iki bin yirmi üçten bahsediyor ya. Bunu görelim de belki, belki hayatımız değişecek diye bu hayali
Abi iki bin yirmi üçte ne var?
Hiçbir şey de yok abi iki bin yirmi
yaşıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
üçte.
Derhal Cumhurbaşkanı şu kriz ortamında seçim kararı alması lazım.
Değişmesi lazım.
Haziran'da seçim istiyoruz. Haziran'da seçim.
Erken seçim istiyoruz.
Erken seçim.
O çözüm değil, o yanlış.
Seçim, çözüm.
Erken seçim
Peki bir
Yanlış bir durum.
istiyoruz.
şey söyleyeceğim.
Abi?
Yok, yok o yanlış.
Peki bir şey söyleyeceğim. iki bin bir krizinde rahmetli Ecevit'in önüne yazar kasa atılırken, dolar yükseldi diye yazar kasa atılırken nerede şimdi iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi ikide? Ha? iki bin yirmi ikide nerede? Nerede?
Emekli maaşı yatmıyordu o zaman be. Emekli millet maaş alamıyordu be. Konuşma. Yatmıyordu be. Kimin parası yatıyordu?
Rahattım, rahattım. Şimdi cebimde para yok.
Kimin parası yatıyordu?
Ben borçum.
Ya bırak ya.
Kimin maaşı yatmıyor?
Sen kaç yaşındasın?
I M F'den borç alıyordu.
Hacı abi. Hacı abi. Hacı abi.
Yatıyor mu maaşın? Emekli maaşı Emekli maaşı yatıyor mu?
Hacı abi.
Ya bırak bunları.
Yatıyor. Her şeyin yatıyor ya.
Bugün, bugünkü gelen zamları biliyor musun?
Siz bu devletin değerini anlayacaksınız.
He? Sen geçeceksin onları, geçeceksin. Senin tuzun kuru. He. Yavrum.
Abi sana soralım.
Ülkeyi batırdılar abi.
Abi bana soracak bir şey yok, zaten her şey ortadadır.
Nedir abi?
Şimdi her şey ortadadır. Şimdi benim ben şu anda ben şu anda e, yani söylemesi e, hoş bir şey değil. Benim şu anda yedi çocuğum var. E, anasıyla birlikte dokuz çocuk, e, dokuz nüfusa bakıyorum. Benim hiçbir şey gelirim yok.
Buyur.
Ben şu anda kendimi intihar etmeye çalışıyorum.
Neden abi?
Gelin bakın.
Niye abi?
İşte ben ortadadır abi şimdi ben yani geçim yok abi, geçinemiyorum.
Abi adam asgari ücretle kaç tane çocuğu geçindirecek?
Ben şu anda evet, dokuz nüfusum. Ben benim şu anda gelirim hiçbir şey yok.
Bir tane kayak altı yüz elli lira.
Hiçbir şey yok.
Bir torba un olmuş beş yüz lira. Biz neyine geçineceğiz?
Abla iki bin yirmi ikiye zamlarla uyandık. Nasıl karşılıyorsun bunu?
benim, Benim annem her gün zaten market fiyatlarına bakıyor genelde.
Tamam.
Sürekli bunu takip ediyor. Zaten sürekli bir telaş içindeyiz. Ne olacak, nasıl gidecek bu? Sürekli bir düşünce içindeyiz.
Vallahi tü- şey elektrik tüketimi hani yüz elli ise e, şey e, bana geliyor üç yüz lira. Yani yarı yarıya. Hani hak etmiyoruz bunu.
Neden? Nereye gidiyoruz peki ablacığım? Böyle bu gidişle.
Vallahi hiç iyi.
İyi durumda mıyız sizce?
Aa, hiç iyi bir yere gitmiyoruz. Maalesef. Allah sonumuza hayır etsin.
Kaşıkla verdi, kepçeyle aldı yani. yirmi senedir şu gençlerin var ya, iki neslin geleceğini çaldı bunlar. İki neslin geleceğini çaldı bunlar.
Abi peki diyorlar ki kepçe aldı yani. Abi peki özellikle diyorlar ki işte muhalefet geldiğinde de vatandaşın dinini engelleyecek vesaire. Böyle bir söylem var muhalefete yönelik.
Din Allah'la benim aramda bir şey.
Ve üzerinde...
Vatandaş arasında olan bir şey değil. Kimse kimseyi bu sadece kandırmaktan başka bir şey değil. Dinin bir kere kesinlikle cami içinde kalmasını isterim. Tunceli Belediye Başkanı komünist. Adam namaz yok, niyaz yok. Ama adam ahlaklı, dürüst kardeşim. Dürüst. Bize böyle idareciler lazım. Adamın makam aracı yok. Sade vatandaşlar gibi herkes otobüse, o da otobüse biniyor. Bizimkiler adam cumaya bile binlerce korumayla gidiyor. Zaten yirmi sene baktığınız zaman mesela insanlara bugün sorduğunuz zaman AK Parti dediği zaman ne gelir hakla? Önce hırsızlık, yolsuzluk gelir. Dindarlık gelmez. E şimdi bazı insanlar var işte C H P gelirse işte C H P o yıllarda bin dokuz yüz kırklarda camileri kapattı, ahır yaptı bilmem. Hala o kafayla, hala o kafayla.
Gerçek mi ki?
Hayır, kesinlikle bunu Sinan, tarihçi Sinan Meydan kesinlikle bunun yalan olduğunu söyledi. Kitaplar, tabii belgeleriyle kitaplarında yazdı bunu. Böyle bir şey yok kesinlikle. Ha, bu bize yıllar sonra, yıllar sonra bu sağ partinin iktidarların bu yalancı tarihçileri var ya, bu para satılmış. Aynı bugün de aynı. Kalemşörleri vardır. Ha, onlar aynı yıllarca bu insanların kafalarına hep bunu getirdiler. İşte C H P gelirse işte ahır olacak, efendim şu olacak, bu olacak gibilerinden.
Abi sorumuz şu, iki bin yirmi ikiye zamlarla girdik, ne düşünüyorsun?
Şimdi dolar düştü, doları bahane ediyorlardı. Şimdi dolar düştü, market fiyatları aynı, benzin fiyatları aynı. Ben geliyor diyorum, yani bu şimdi bunu bizim başımızdakileri düşünmesi lazım. Biz onlar gibi yüz milyar, iki yüz milyar para almıyoruz. Bizim aldığımız para belli. Kendileri belirliyor. Yaptılar dört bin iki yüz elli lira değil mi? E yetmiyor abi. Bu hükümetten önce hastaneye gecenin köründe giderdin. Sabaha kadar beklerdin. Şimdi benim bir rahatsızlığım olduğunda ben şimdi randevu alıyorum. Fakat beni bir ay sonrasına itiyor. yirmi gün sonrasına itiyor. E ölenim olacak.
iki bin yirmi iki.
Yani evet, yıl iki bin yirmi iki dediğiniz gibi ya öldükten sonra mı insanlar kıymetlenecek?
Yıl iki bin yirmi iki bir de.
Hele ki şimdiki gençlere ben çok üzülüyorum. Okuması ayrı bir dert. Yani okuduktan sonra meslek bulamıyorlar. Şimdi her şey torpil olmuş. E şimdi bu vicdanlık mı? Adam fabrikalarda on iki saatini çalışıyor, on altı saatini çalışıyor. Bir öğrenci fiyatı. Ben fabrikada çalışıyorum, tekstilde çalışıyorum. on iki saat çalışıyorum her gün boyanelerde. Aldığım para işte beş bin, altı bin neyse artık. E şimdi benim arkadaşlarım çalışıyor. Sadece bir üniversite çocuk okutuyor. Aylık masrafı üç bin lira. Şimdi bu adalet mi?
Ben iki bin yirmi birde ben buraya geldim. İki tane laf söyledim. Kol girdi dedim. Bacak girdi dedim. iki bin yirmi ikiye girdik. Şimdi komple gövde olarak giriyorlar. Yakında Allah bilir yani neyle girecekler onu tahmin edemiyorum. iki bin yirmi üçü de görmek istemiyorum. Yeter.
Elektriğe dün akşam itibariyle yani bugün geçerli olmak üzere bir zam geldi ama sarayın o elektrik faturaları da bize yüklenecek. Yani bir de o da var ayrıyetten. Yani o adam kendi cebinden onu ödemiyor. Orada efendime söyleyeyim o efe, harcanan o elektrik paraları, o devletin kurumlarının harcanan faturalar da bize girecek yani.
Peki abi bir kesim de bunları söyledin. Ee, bir kesim de
Bravo abi, hepsi bize giriyor.
mutlu. Ha, ha.
Yani kim gelirse gelsin çalıyor mantığı var. Kim gelirse gelsin soyuyor mantığı var. Ya kim kime versek ki? Ya bu adam hiç olmazsa çalıyor ama iş yapıyor mantığı. Ya bak yol yapıyor, köprü yapıyor. Ya bu adam çaldı ama bakın elektrik fatura zamlardan bahsediyoruz ama e peki bu kaçırılan o beşli çetenin yurt dışına kaçırmış olduğu paralar var. Onlar ne olacak? Onların bedelini kim ödeyecek? Onlar gelmiyor bize. Onlar da bize yükleniyor.
H D P'yi getirin. İçişleri Bakanlığı'nı versinler size. Ne tutuyorsun bana? Kurnaz.
Abi gel bir şey konuşacağım. Gel abi gel.
Ya ne konuşacaksın? Konuşma be.
Gel yok gel abi gel.
Ben bunları tanıyorum. Bunlar C H P tarafından fonlanmış bunlar.
Yok ben de seni tanıyorum abi, gel bak gel ben bir şey anlatacağım sana.
Fonlanmıştı, iftira atıyor.
Gel abi.
Ben bunları biliyorum, tanıyorum ben.
Yok gel gel bir konuşayım anlatayım sana.
Sana en sonunda dava açacağım ben. İftiracı.
İşte bakın yıllardır var ya yıllardır bu işte mantık. Hep o FETÖ'cü, bu P K K'lı yirmi senedir bunu milletin zihnine yerleştirdiler. O FETÖ'cü, bu FETÖ'cü. Ya doğruyu söyleyeni bile bu ekonomiden tut her alanda doğru.
Ama şu an zaten abi muhalif bir söz söyleyen herkes terörist değil mi zaten?
Evet aynen öyle. Çünkü neden biliyor musun muhalif doğruyu söyleyen? Çünkü doğru söyleyen bir kere bilinçli bir kere. Doğru söyleyen bir kere araştıran birisi. Doğru söyleyen bir kere soruşturan birisi. Bu adam soruşturmuyor ki. Bu adam at gözlüğünü takmış bu kesim.
At gözlüğünü takmış. Sen C H P'lisin, sen P K K'lısın. Ya bak şimdi adamın bakın.
Yok, bir de üstüne fonlandığımı söylüyor. Fonlandığıma dair iddiada bulunuyor bir de.
Şimdi adamın cebine cebine çıkarsan desen ki kaç kuruş var?
Fonlan...
Boş cep çıkartır sana. Ama Tayyip der. Ama Tayyip der. Boş çıkıyor cep çıkartır.
Ablaya soralım abi.
Vallahi zamı ver, şeyi verdi ama girin dükkanlara görün. Dükkanları gezin. Marketlere gidin sorun.
Değil mi abla?
İşte size soruyoruz abla.
Yani yüz milyon, yüz milyon yani on milyon gibi olmuş.
Aynen öyle, aynen.
Hiç dolduramıyoruz artık poşetleri.
iki bin yirmi ikiye girdik dün ve zamla uyandık.
Evet.
Ya.
Evet, evet.
Doğalgaza zam,
Her şeye zam.
Her şey, evet, her şey elektriğe zam.
yüzde yirmi beş elektriğe, yüzde elli benzine, L P G'ye, motorine de zamla uyandık.
Niye ya?
Ne düşünüyorsun abla?
Vallahi bir ay gelse bizim yerimize geçinsinler o parayla, onu diyorum. Ama gelmezler. Yemez yani.
Siz peki yani beğeniyor musunuz hükümetin yönetimi?
Hayır ben şu an e, hayır desteklemedim.
Desteklediniz mi?
Çünkü zamlar görmüyor musun kardeşim ya? Bir aile beş kişi ise bu adam bir kişi çalışıyorsa nasıl geçindirecek evini ya? Bilmiyorum yani, inşallah iyi olur diyorum. Umudum yok. Şu zamlara baksana, Amerika'ya mı yerleştirsek ne? Onlar vatandaşa daha iyi şey yapıyor.
Benim eşim iki sene çalışmadı. Ben Türk Cumhuriyeti'yim. Bana yardım etti mi devlet? Etmedi. Devletim yanındayım diyor. Hani nerede? Bir milyar veriyorum. Bana verdi mi? Ben görmedim. Zamla uyanıyoruz her gün gün içinde yani.
De zam.
Ya bir büyük tüp yüz yirmi milyon olmuş, ne diyorsun daha?
Yani.
O nasıl kaynasınlar?
Bağlandı artık zaten, bize verilen imkan diye bir şey yok. Ne kadar çok veriyorlarsa o kadar çok alıyorlar bizden.
Peki ben şeyi anlamıyorum. Şimdi siz kötü durumda olduğunu söylüyorsunuz ama bir kesim iyi durumda olduğunu söylüyor.
Evet.
Nankörlük yapmayın. Geçmişte daha kötüydü. Siz nankörsünüz vesaire deniyor.
Nankörlük değil, hayır. Genel gelsinler kendileri yaşasın.
Eskiden, eskideki devirle şimdiki devir asla bir değil.
De farklı değil.
Z kuşağı her şeyin farkında zaten.
Evet.
O iktidar asla bir daha başa geleceğini asla düşünmüyorum ben. Bir daha da oyumu asla ona vermem zaten ben. Hiçbirini de hak etmiyor. Suriyelilere verilen destekler bize niye verilmiyor?
Verilmiyor.
Ya iş imkanı niye verilmiyor?
Doğru zamlar var da yani bundan daha önce biz e, yaşımız gereği Ecevit dönemlerini de gördük. Bundan çok çok fazla zamlarını da gördük. Bazı şeyler her yıl başında olduğu gibi oluyor. Olmuyor değil.
Ama abi şimdi geçen seneki fiyatlara baktığımızda iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki toplam yüzde yüzün üstünde yüzde yüzün üstü üzerinde bir zam yapılmış her alanda.
Tamam. Tamam, belli bir dolardan dolayı şey kaybımız oldu.
Marketten tutun birçok alana.
E sen yüzde dört yüzlere beş yüzlere hiç duymadığın için zamanında ta- tamam düzeltmek için geldi ve şu anki bazı baskılardan dolayı bu hale gelmiş bir ülkeyi sen hala neredeyse bırakıp gidelim hesabına gideceksiniz yani.
yüzde dört yüz. yüzde dört yüz. Yüzde dört yüz. Abi ben anlamadım. Şimdi üç Y dendi geldiklerinde. Yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar.
Evet. Tamam, bazı şeyleri elinden geldiği kadar yapabilirsin değil mi?
Bunlar yirmi, yirmi yıl oldu. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti on beş yılda kurulmuştu abicim.
Ama bundan önce de bundan bundan önce de kimseye bir kuruş para vermiyordu. Şimdi adam hastasına bakıyor, hastasına bir dünya para alıyor.
Abi bir şey söylüyorum.
Hala ona küfür ediyor. Hala da ona küfür ediyor.
Bu hasta maaşı daha önce bağlandı.
Doğru mu? Doğru.
Bir saniye.
altmış beş yaş üstü aile diye bir şey yoktu. Adam sekiz yüz elli milyon para alıyor. Hala ona küfür ediyor. Var mıydı bundan önce?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Var mıydı? Yoktu. Ama hala küfür ediyor.
sekiz yüz elli lirayla geçinebilir mi?
Geçin geçinme. Zamanında o zaman zamanında o zaman sigortanı yatıracaksın, adam gibi çalışacaksın.
İşi olmayan, işi olmayan sekiz yüz elli lira.
O sekiz yüz elli liraya düşmeyecek. Bu bu kadar basit.
Anlamadım, anlamadım. Ne, ne demek?
Zamanında sigortası olmayan adama veriyorlar altmış, altmış beş yaş üstü aile. Adam sigortalı işte çalışmamış. O yirmi beş otuz yılını tamamlamadığı için emekli olamıyor. O adama bağlıyor. Çalışacağın o zaman aylığını sigorta olarak başlar.
Ne iş yapıyor abi? iki bin yirmi iki bin iki işçisin abi sen.
Ben mekanik bakımcıyım, fabrikada tamirciyim. Evet, işçiyim ben.
İşçisin. Bir işçi olarak e, bir işçinin yanında olarak mı görüyorsun hükümeti? Çok memnunsun çünkü.
Ya tamam, bazı yanlışları var, yok değil.
Genel olarak çünkü işçinin değil de tamamen işverenin, zenginin yanında deniyor.
Yanlış yanlışları var da şimdi şimdi bundan iyisi yok.
Bundan iyisi yok.
Bundan iyisi yok şu an.
Neden yok?
Kime vereceksin ki?
Nereden biliyorsunuz?
Kim var?
Nereden biliyorsunuz?
Kim var kim?
Nereden biliyorsunuz?
O, o kaç tane e, şey kaybetmiş, C H P'ye mi vereceksin?
Mansur Yavaş var. Geleceğin, geleceğin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş.
Abi.
Abi Ankara'yı mı idare edemiyor?
İdare eder.
Ankara'ya idare edemiyor.
Nereden biliyorsunuz abi?
Şey, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geldi.
Bir dakika.
Şunu yapacağım, bunu yapacağım. İstanbul'da ne gelişim var Allah aşkına ya?
Şimdi Mansur Yavaş Ankara'yı idare edemiyor dediniz.
Metrolar onun zamanında mı yapılmış?
An abi şöyle söyleyeceğim.
İşte yok Kanal İstanbul'a.
Mansur Yavaş Ankara'yı idare edemiyor dediniz.
Ha.
Bu hükümet iki bin yirmi bir yılında pandemi sürecinde yoksulluğa yardım etmiyorken.
Bak siz zaten şu röportajı tek taraflı yapıyorsunuz.
Bir saniye.
Sırf hükümet düşmanlığı olarak yapıyorsunuz.
Ama ben bilgi veriyorum siz. Abi ya yargılama bak, çok basit.
Kesinlikle şey yapmıyorsunuz yani. Evet.
Diyorum ki bak çok basit.
Siz aynı şekilde bak bu bazılarına bakıyorsun.
Milletin hakkına giriyorsun. Bak milletin hakkına giriyorsun.
Sarı mikrofon geliyor farklı konuşuyor. Mor mikrofonla farklı konuşuyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak milletin hakkına giriyorsun.
Ha.
Ankara'yı yöneten Mansur Yavaş, bu hükümet pandemide, yoksullukta kimseye yardım etmiyorken bin lira dışında belediye belediye vatandaş her ay doğalgaz faturası desteği bile verdi.
Ha. Süper yönetiyor diyorsun. Ha. Ya etmedi mi? Etmedi mi? Etti. Etti. Millet millet hala o dönemde aldığı on bin lira kredi var ya, çok az farklı.
Bunu bilgi vereyim yani. Bunu bilgi olarak söylüyorum ben sana. Ne dersin diyorsun, adama bilgi veriyorsun. Adamın fikrini dinle git.
Ha.
Sen kimsin abi? <laughs> Polis misin? Polis misin?
Hayır ne?
Değilim. Tamam konuşursun, bekle biraz.
Hayır po, hayır polis veya şey o, o da bir yorum yapabilir yani.
Abi konuşuyor. Evet. Ben bilgiyi verdim sana. Ben bilgiyi ver.
Niye herkes bir yorum yapabilir?
Tamam vereceğim zaten. Bekle vereceğim.
Herkes bir yorum yapabilir.
Ben sana söylüyorum, diyorum ki böyle böyle bir şey yaptı diyorum.
Herkesin tamam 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 ben de sana diyorum ki millet, millet millete on bin lira kredi verdi, gitti millet o parayla dolar aldı, şu an doların zararını çekiyorsun.
Sen Ankara'yı ne yapmış dedin ya. Ama sen bak kibirli bir şekilde abicim bak beni bir dakika. Ama abi bak abicim abi kibirli bir şekilde diyorsun ki Ankara'ya ne yapmış diye.
O kredi verdi ya bir lira farkla.
Abi kibirli bir şekilde Ankara'ya ne yapmış diye söyledin.
Ha ne yapmış?
Ben de bilgi verdim. Tamam mı?
Ne yapmış?
Türkiye'de yapılmayan Ankara'da oldu.
Ha.
Türkiye'de ne yapıldı pandemide?
Ben sana diyorum bir sürü kişiye yardım yapıldı.
Ne yapıldı abi?
Artık kredi olarak bin lira farklı on bin lira kredi aldın.
Abi ben I B A N
Ne yapıldı abi?
O, o ne sayı ben numarasından başka duymuyorum.
numarasından başka bir şey duymadım. Sayın Cumhurbaşkanı bizden I B A N, bize I B A N numarası verdi. Başka bir şey duymadım.
Kredi çekmedin mi sen? on bin liraya on, on bir bin lira ödeyerek kredi çektin mi?
Abi bak ben sana şunu söyleyeyim.
Çektin mi çekmedin mi?
Verdi de, verdi de kardeşim.
O,
Çekmedim abi.
Nasıl verdi?
o, o bin lira farkla, bin lira farkla sana kim veriyor?
Nasıl verdi? Faize verdi değil mi?
Bin lira farkla. Bin lira ben de çektim.
Faize verdi değil mi?
Abi o parayı
Bin lira
Herkes harama bulaştırdı
abi
farkla, bin lira farkla.
mı?
o parayı o parayı
Haram yemeyen kaldı mı bu ülkede?
Ya bırakın bu işleri.
cebinden mi verdi? Abi o parayı cebinden mi verdi?
Bırakın bu işleri değil ya. Çoluk
Bu haram yemeden
Abi.
çocuğuna kimse helal para götürebiliyor mu?
diyorsun. Maaşını bankadan aldığın zaman da aynı şeyi yapıyorsun sen.
Bu devletin yöneticileri hiçbir tanesi helal para
Maaşını bankadan alıyorsun ya, haram gene var zaten.
Abi şimdi bir şey sorabilir miyim?
götürebiliyor mu evine?
Abi.
Abicim
Götüremiyor.
Abi.
kaçma ya. Kaçma ya.
Ya kaçar böyle. Zora geldi mi kaçar.
Siz hepiniz şey toplanmışsınız, bir tane AK Parti.
He, para ödedim ben.
Abi gel konuşalım abi.
Hepsine para ödedim.
Abi gel konuşalım.